Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte YouTube'a ikinci videom. Hoş geldiniz. Sizlerle birlikte futbol kartlarıma bakacağız. Hadi başlayalım. İlkten Kante ile başlıyoruz. İlkten Kante. Kante arkadaşlar. İlkten Kante var benim futbol kartlarımdan. Ondan sonra Pogba. Pogba'yı göremiyorsunuz. Pogba'yı da. Pogba var arkadaşlar. 90 hepsi. 90 Lukaku. Arkadaşlar, Lukaku mu bu? Lukaku mu? Allah aşkına şu Lukaku'ysa yorumlara yazın. Tamam. Tamamdır. Ondan sonra çok iyi kartlardan biri Rodri var. Herkeste çıkan bir şey. Rodri. Rodri var arkadaşlar. Rodri var. Dün de Brawl Stars videosu gelmişti, izleyin. Ondan sonra hayır. Be. Arkadaşlar, en sonda efsane bir şey göstereceğim. Ondan sonra 92 Calvert. Ondan sonra iki kart göstereceğim. Pedri, Ganibi, Mane. Mane'yi göstereyim. Mane. Bir de son. Dur, bir son değilmiş. Arnold. Arnold arkadaşlar. Bir de kralların kralı. Tahmin edin sizce. Dünyanın, Portekiz'in en iyi oyuncusu. Ronaldo. Ondan sonra altın kartlarıma geçelim. Torreira var. Altın kartlardan Torreira. Weghorst. Beşiktaş'ın oyuncusu. Gomez. Gomez'i göstereceğim, dur. Düzenleyeyim. Heh. Gomez arkadaşlar. Bildiğiniz Gomez. Oliveira. Ve son olarak da Arda Güler. Şimdi efsane kartlar mı kaldı? Evet. Son efsane kartlarımız kaldı. Bak. Durduran ne olduğunu söylesin. İlk başlıyorum. Bu kaleci var arkadaşlar.
93 yine. Bunun şey vardı ya. Bunun adı ne? Mentu. Mentos neydi? Neyse adını unuttum. Lev Yashin var. Lev Yashin 94. Ve en bombalarına geliyoruz arkadaşlar. Tahmin edin. Ölen bir oyuncu. Maradona. Maradona var arkadaşlar. Ve son olarak takımımızın kaptanı Ronaldinho. Kartlarımıgösterdim, yine göstereyim. Torreira, Weghorst, Gomez, Oliveira, Arda Güler, Kante, Pogba, Lukaku, Rodri, Calvert, Pedri, Ganevi, Mane, Arnold, Ronaldo. Bunu dur geç. Sizce bunun adını bilmiyorum. Bunun da adını bilmiyorum. Lev Yashin, Maradona ve Ronaldinho. Hadi bay bay.